Geometri aşkımızı kimse sorgulamasın. Yeni bir soru geliyor. Burada ne demiş? Sarkaç dikey hale geldiğinde zemine değmektedir. Sarkaç ipinin uzunluğunu sormuşlar. Şimdi sen şu sarkacın şu uzunluğuna x dersen o zaman sarkacın uzunluğuna x artı dört demiş olursun, değil mi? O zaman şurası da yine aynı şekilde x artı dörttür. Çünkü bu sarkaç ne olmuş? Böyle gelmiş buraya. Aynı uzunlukta. O zaman şurada bir Pisagor var. Yani x kare artı on ikinin karesi eşittir x artı dördün karesi. Açalım. X kare artı yüz kırk dört eşittir x kare artı sekiz x artı on altı. X kareler gitsin. Burada sekiz x kaldı. on altıyı karşıya atarsak on altı çıkartalım buradan. sekiz, üçten bir çıktı iki, yüz yirmi sekiz. X de buradan ne gelir? yüz yirmi sekizi sekize bölersek, şurada bölelim hemen. Bir kere var kırk sekiz, altı. X'imiz on altı. O zaman demek ki toplam sarkacın uzunluğu yirmi arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği.